Hmm. Sabah mı oldu? Hmm. Evet evet Barbie, sabah oldu. Steffi, sen de hala uyuyorsun. Hmm. Barbie, hadi kalk, geç oldu. Hmm. Kimse uyanmıyor. Kreşe geç kalacaksınız. on beş dakikamız var. Ne? on beş dakika mı? Ben mutfağa gidiyorum. Steffi, hadi uyan. Steffi. beş dakika daha. Steffi, beş dakikamız yok. Hadi kalk bakalım. Hmm, tamam. Hadi bakalım, yüzümüzü yıkayıp dişlerimizi fırçalayalım. Tamam. <laughs> Yüzümü yıkayayım. Hop, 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 hop. Dişimi de fırçalayacağım. Hazırım. Barbie, yardıma ihtiyacın var mı? Çok iyi olur Sevcan. Sen mamayı pişirirken ben de elbisemi değiştiririm. Tamam. Çay da koyalım. <laughs> Kahvaltı hazır mı? Hazır. Tabağımızı alalım. Bir de kaşık. Steffi, maman hazır.
Hop. Of, yine mi bu mama? Ben sevmiyorum bunu. Bana mısır gevreği yapar mısın Sevcan? Olmaz Steffi. İlk önce mamandan birazcık da olsa yemelisin. Sonra mısır gevreği yaparım sana. Of, tamam. Aferin sana Steffi. Hepsini bitirmişsin. Evet, şimdi bana mısır gevreği yapabilirsin. Tamam tamam. İşte burada çikolata gevrekleri. <laughs> Yaşasın. Oo, çok güzeller. Aa, bir de süt lazım. Tabii ki süt. Dolaptan alalım. Hmm. Çok lezzetli. Oh. Oh, elbisemi değiştirdim. Steffi, sen yemeğini bitirdin mi? Evet, Steffi yemeğini yedi. Bu da senin kahven. Teşekkür ederim Sevcan. Oh, şimdi ben gideyim elbisemi değiştireyim. <laughs> Bugün ne giysem? Bu eteği giyeceğim. Hoppa. Ay. Hop. <laughs> Hmm, ayakkabı da mor giyeyim. Steffi, hazır mısın? Evet, hazırım. Hmm, peki okul çantanı hazırladın mı? Ha, hazırlamadım ama hemen hazırlayacağım. Hop, çantamı alayım. Cetvelimi koyacağım. Bunu da koyacağım. Ve en sevdiğim oyuncak. <laughs> Anneciğim, ben hazırım. Ben de hazırım. Barbie, çantanı unutma.
Teşekkür ederim Sevcan. Steffi, hadi kızım geç kalıyoruz. Geldim anneciğim, geldim. Hoppa. Görüşürüz. Arkadaşlar siz de okula zamanında gidiyor musunuz? Bay bay.